İki Türk helikopterini vurup yaralıyorlar. Çatışma çıkıyor neredeyse karşılıklı olarak ama Türk kamuoyundan bunlar saklanıyor. Yine aynı dönemde bunların da altını çizmek gerekiyor. Türk helikopterleri, Türk ordusuna ait unsurlar Amerikan helikopterlerini P K K'ya malzeme atarken defalarca tespit ediyor. Defalarca resimlerini, videolarını çekiyorlar. Ama bunlar da Türk kamuoyundan saklanıyor. Bunların da hepsini ben anlatmıyorum. O dönem Katadoğan'a yirmi bin askeriyle çıkan Osman Pamukoglu Habertürk'te anlattı. Dolayısıyla
E bir de şeyi anlatsın, yani biliyorsunuz gemiler, savaş gemileri tatbikatta yan yana gidiyor. Amerikan gemisinin topları kendi kendine on tane kompütür emri alıyor, dönüyor bizim savaş gemisini vuruyor.
şey İzmir.
Muavini.
Ha, onun sebebi de e, evet, Osman Paşa'nın iki tane helikopteri tepeden aşağı etmesi.
Ve güverteden vuruyor tam.
Yani böyle iki taraftan sıkıştırıyorlar bir vadiye doğru. O vadiye doğru sıkıştırırken vadinin ucunda iki tane Amerikan helikopteri geliyor. Diyorlar ki paşam, helikopterler bize ateş ediyor. Kim? Amerika. İndirin. İki tane bazuka güm güm, karşılığında da gemi olayı.
Göreviniz e, dahilindeyken iki tane Amerikan uçağı düş, helikopteri düşürtmüşsünüz.
Hı.
Onun sebebini soracaktım.
O Amerikan uçaklarının düştüğünü Hasan Konu Hoca mı söylüyor?
Yok, babam anlatmıştı bana da.
Evet. Düşmüşse düşmüştür. Bir sebep vardır. Düştüğüne göre. Her kolay kolay düşmez.